Arkadaşlar merhaba. Avgo Multimedya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Renault Clio 4. Aracımıza çerçevesiyle beraber soketi soketine uyumlu, hiçbir şekilde kesip biçme yapmadan 10 inç tablet uygulaması gerçekleştirildi. IPS ekran. Gördüğünüz üzere Android tabanlı bir cihazdır. Cihazımızın ana menüsünde navigasyon, müzik, video, Bluetooth'la telefonla görüşme uygulamalar, equalizer ve müzik yani Bluetooth müzik uygulamalarımız var. Şöyle bir kısaca tanıtmaya çalışayım sizlere. Radyoya girdiğimizde 18 kanal bir radyomuz var. Direksiyon kumandalarımız aktif vaziyette çalışmaktadır. Ses açma, kapatma ve radyo kanallarını gezmeyi hizmetini direksiyonun altındaki bulunan topuz üzerinden yapabiliyoruz. Radyo menüsünün içerisinde kısa yol equalizer'ımız var. Burada istediğimiz bir şekilde DSP ses sistemine benzer şekilde özellik verebilen equalizer sistemimiz var. Hemen şöyle diğer menüye baktığımızda Bluetooth'la telefonla görüşme yapabiliyorsunuz. Cihazın üzerindeki mikrofondan sesinizi almakta, dış sesinizi aracın kendi hoparlörlerine orijinal bir şekilde duymanızı sağlayacak şekilde ses vermektedir. Aynı şekilde equalizer'ımıza buradan da bir kısa yol tuşumuz var. Bluetooth müziklerinizi söylediğimiz üzere telefonla eşleştirdiğinizde ister Spotify uygulamasından isterseniz telefonun üzerine yüklediğiniz müziklerinizi buradan dinleyebilirsiniz kaliteli bir şekilde. Uygulamalar menüsüne girdiğimizde yine kısa yollarımızın yanı sıra dosya yöneticisi yani torpidonun içerisinde bir USB çekiliyor. USB'nin içerisinde film, müzik, video gibi dosyalarınıza buradan ulaşabilirsiniz. Videoya tıkladığınızda eğer USB'nin içerisinde bir videonuz varsa oradan seçim yapabilirsiniz. Cihazın kendi üzerinde de orijinal bir tane deneme sürümlü bir videosu var. Gördüğünüz üzere 4K görüntüler dahil bütün uzantıları kusursuz bir şekilde açabilmektedir. Cihazımız IPS ekrandır. Sağdan veya soldan baktığınızda güneşten vesaireden bir yansıtma yapmaz. Çözünürlüğü çok yüksek. 1280'e 780 çözünürlük var. Gördüğünüz üzere 4K videoları donmadan kasmadan hızlı bir şekilde oynatabiliyor. Onun dışında uygulamalar menüsünün içerisinde araç bilgilerimiz var. Buradan klima bilgilerini, orijinal araç ayarlarını, işte diğer araç bilgilerini, total milinizi, işte araç yani hızınızı vesairenizi buradan görebiliyorsunuz. Cihazımız CAN bus protokolü sayesinde araçla birebir entegreli. Ayarlar bölümünde cihazın kendi ayarları, navigasyon ayarları, fabrika ayarları gibi birimimiz var. Equalizer az önce göstermiştim. İkinci kısma geçtiğimizde Play Store yani Android olduğu için cihazımız Play Store üzerinden herhangi bir istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Aynı şekilde cihazımıza internetinizi bağladığınızda Google haritaları, canlı trafik gösteren haritaları da buradan kullanabilirsiniz. YouTube uygulamamız var. İnternetinizi paylaştığınızda YouTube'dan müzikleri, videoları istediğiniz izleyebilirsiniz. iGO navigasyonumuz var. Az önce bahsettiğimiz Google haritaların yanı sıra çevrim dışı ücretsiz haritayı da kullanabilirsiniz. Bu da aracın GPS monitörü sayesinde üzerine taktığımız GPS anteninden uyduyla eşleştirilerek istediğiniz adrese adres girdikten sonra yeni rotalarda sizlere ulaştırabilecek haritamız da var. Hemen üçüncü tarafına geçtiğimizde mobil uygulamalar dediğimiz, yani telefonunuzda Android Auto ya da iPhone'sa CarPlay uygulamalarını da buradan kısa yol olarak eşleştirebiliyorsunuz. Bunu da Bluetooth üzerinden kablosuz vaziyette cihazımız kullanmaktadır. Geri görüş kamerası da uygulaması yaptık. Şöyle geriye taktığımızda hızlı bir şekilde park çizgilerinin içerisinde bulunduğu kolay parkı gerçekleştiren 180 derece geniş açılı AHD tip olarak adlandırdığımız 1080p üzerindeki çözünürlükleri dahi gösteren, netlik kazandıran bir kameramız var. Kısaca cihazı tanıtmaya çalıştım sizlere. Avgo Multimedya YouTube kanalından hepinize saygılar, sevgiler.